Kimseyle kavga etmeye gelmedim. Kimseyi eleştirmiyorum. Eğer eleştirecek bir durum varsa ben bir eleştirmeye başlarsam kimse kalmaz ortada. Onu da söyleyeyim, tamam mı?
Evet.
Herkes önce gözündeki çöpe baksın, sonra beni değerlendirsin. Benim kültürsüzlüğüm kimseyi ilgilendirmez. İlkokul mezunuyum ve Türkiye'nin duymadığı şarkılar yaptım Allah'ın sayesinde. Tamam mı? Ha, bunu söyleyeyim. Ondan sonra da e, şunu da söyleyeyim.
Dinliyoruz.
Ondan sonra e, kültürsüz olabilirim. E, benim kimsenin kültürüne ihtiyacım yok. Ayrıca başkalarında olan kültür bende olmasın istemiyorum hiçbir şekilde. Anlatabiliyor muyum? Müzikal konuda da e, şeytan da çok şey biliyor. Şeytanın bilmediği şey yok ama ben saygı duymuyorum. Nalet olsun kör şeytana. Tamam mı?
Peki.
O kadar. Bitti yani.
Peki.
O kadar. Ha.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ha.
Eğer müsaade eder